Bu şekilde olduğunuzda andasınız demektir. Hiçbir düşünce yoktur kafanızda. Ve siz o anda istediğiniz şeyi düşünüp ön lobunuzda hayal ettiğinizde çat diye olur. Ve o aylarca, yıllarca elde edemeyenlerin aksine bir anda, o anda orada belirir. Tabii sizin bu anda kalma mevcudiyet durumunuza bağlı olarak uzar ya da kısalır. Ama bu pozisyonda, yani havada süzülür şekilde her şeyinizden soyutlanmış anda olursanız o anda kabul olur. Duamız der ya Yunus. O anda her şey oluşur. Bu tamamen sizin anda kalma iradenizle alakalı. Evet.
Ruhun özgür kalsın. Sizi tanıdıktan sonra artık geçmişimi hiç aklıma bile getirmiyorum. Huzur doluyorum. Teşekkürler.
Farkındayım. Sen geçmişinde günlüklere başladın. Saatlikler şu an orada yok. Çok güzel. Onu görüyoruz. Tebrik de ediyoruz seni.
Küçük Haçker, araba kullanırken pür dikkat arabayı hayal etmeliyiz.
Evet, ben öyle yaparım. Arabayı kullanırken onunla bütünleşirim. Onun motor sesi, devir sesi, frene bastığımda balata sesine kadar duyarım. Helezonların sesini duyarım. Çukura girdiğinde bir taşın üzerinden geçsin, tık o taşın üzerinden geçtiğini hissederim. Ve gittiğim yollar o kadar anda kalmışımdır ki ve o otomatik olarak hafızama kayıtlıdır. Düşünmem. Öyle bir giderim ki o çukur vesaire bozuk yola girmez benim arabam. Tekerleği toz olmaz, çamur olmaz vesaire. Yani çok daha hakkıyla kullanırsınız bir şeyi. Evet.
Özlem, Özlem, bir nevi anda kalmaya ölmeden önce ölmek diyebilir miyiz hocam?
Aslında yaşamıyoruz ki Özlem. Yani vizyon, bir hologramın içindeyiz. Aslında hani bir yaşam söz konusu değil. Bir vizyonun içinde hayallerimizi deneyimliyoruz. Yani realite, gerçeklik bunun adı. Aslında gerçek değil. Bu gerçeklik algısı içinde bir takım hayallerimizi form düzeyinde deneyimleme oyunu diyebiliriz. Evet.
Hatice Şafak, yaptığımızdan keyif alalım mı? Mesela yemek yerken, TV izlerken, kahve içerken sevgiler.
Tabii ki. Yaptığımız her şeyden zaten anda kalırsak keyif alırız. Şu an birçok insan keyif aldığını söyler ama birçok kişi keyif almadan yaşar birçok şeyi. Anda kaldığınızda o keyif aldım dediğiniz noktanın kat be kat fazlası keyif, haz ve neşe içine girersiniz. Çok çok daha üstün keyifler alırsınız.
Bekir Kısakol, Matrix'ten çıkmanın tek yoludur.
Evet, harikasın. Giriş ve çıkış kapısıdır. Evet.
Nurcancin, anda kalırken düşünebilir miyiz o andaki şeylerle ilgili?
Anlattım.
Anda kalmak için hiçbir şey düşünmemen gerekiyor. Hiçbir şey düşünmediğinde Bekir'in dediği gibi o Matrix'ten çıkarsın. Havada asılı kalırsın. Hiçbir şey yoktur. Sadece bilincin vardır. Bilirsin sen varsın ama hiçbir şey yok. Bu noktaya gelirsin. O an düşündüğünde bütün Matrix oluşur. Ve inan şu an mevcut gördüğün evin, araban, eşin, dostun, iş yerin neyse bütün olgular sen o Matrix'ten çıktığında, yani o ışığı söndürdüğünde hiçbir şey kalmaz. O düşünceyi ürettiğinde bambaşka bir ortamda, bambaşka bir varoluşun içinde, yani evin, araban, eşin, dostun, hatta başka bir boyuttaki başka bir form düzeyinde bedenlerle başka ilişkiler içinde bulursun kendini. Bir anda çat değişir her şey. Bu tamamen senin o anda kalabilme durumunla ve iradenle alakalı. Evet.
Ruhun özgür kalsın. Dediğinize katılıyorum. <laughs> Soru gitti. Uçtu yani. Bir dakika.
Silmiştir.
Katılıyorum. Yolculukta geçmiş düşünce yol bitmiyor ama anı yaşadığımızda yol kısalıyor.
Çok da güzel yemekler yapıyorsun anda kalınca sen.
Özlem Özlem, zihnim anda kalmaya çalıştıkça resmen benimle cebelleşiyor. Bir bakıyorum hayallere dalmışım. Bunu anda kalma antrenmanlarıyla mı yenebiliriz hocam?
Evet, odaklanma yetini arttırman gerekiyor. Bunu ben mumla yapın diye söylüyorum. Yani bir karanlıkta bir mum yakın, onun ışığına bakın. Durabildiğiniz kadar odaklanın, o ışığa bakın. Ama yorum yapmayın. Işık, fitil, mum vesaire demeyin. Ya da herhangi bir yerde bir duvara bakabilirsiniz. Ya da yerdeki taşa bakabilirsiniz. Bulutlara bakarsınız ama bulutlar biraz yanıltır çünkü bulutlar şekillere girerler. Sizin zihninize tekrar dalmanıza sebep olurlar. Bir ağaca bakabilirsiniz, çiçeğe bakabilirsiniz. Durabildiğiniz kadar orada odaklı durun ve düşünce geldiğinde tekrar oraya odaklanın. Çünkü düşünce geldiğinde ağaç kaybolur. Artık ağaç değil, siz ön lobunuzda düşünceleri yaşar olursunuz. Ağaca bakmıyorsunuzdur. Gözünüz oraya bakıyordur ama ağaç yoktur. Siz o boşlukta hayallerinizi, yani geçmişteki yaşadıklarınızı imajine eder halde olursunuz. Kendinizi fark edin. Sürekli gözlemci olun. Farkındalık içinde yaşayın. Ve bu farkındalık zaman süreçlerinde yaşadıkça yüksek farkındalığa doğru gidecek. Ve siz düşünce üretmeye başladığında zihniniz, yani size geçmişi önünüze çıkarıp koymaya başladığında fark edip tekrar odaklanacaksınız. Bunu deneyimledikçe yüksek farkındalığa doğru gidersiniz. Evet.
Pınar, <clears throat> düşünce zihnin dili midir?
Değil aslında. Yani düşünce sadece zihne ait bir şey değildir. Aslında ilk düşünce öze aittir. Tüm varoluş onun hayalinden rücu etmiştir. Zihin öz bilincin yavrusu gibidir. Daha önceki videolarımızda anlattık Pınar bunları. Ve zihin de onun küçük versiyonunun düşünce üretmesidir. Ancak zihin neye göre düşünce üretir? Doğduğu andan itibaren şu beyin sıfırdır. Anne, baba, toplum, öğretiler, mahalledekiler, komşular, toplum ne öğrettiyse zihin onları öğrenmiştir ve sınırlı bir kapasitede düşünceler üretmektedir. Eğer yaratımı zihnin düşüncesine bırakırsanız sınırlı yaratımlarla aciz bir varlık olarak yaşamaya devam edersiniz. Ve hep gücü başkasında ararsınız. Sizden daha güçlü bir şeyin size yardım ettiğini ve size bir şey yaptığını düşünerek sınırlı yaratımlar yaparsınız. Daha yüksek boyutlara gidemezsiniz ya da daha fazla şeyleri yaratamazsınız. Kendinize karşı cimri olmuşsunuzdur. Ama bu zihni eğitinceye kadar, çünkü beyninizin %100'ünü kullanmazsınız. Siz öz bilincinizle yaratımlarınızı yaptığınızda, ki sonsuz sınırsız yaratım potansiyeline sahip olan bir olguyla ve iradeyle bunları yapmış olursunuz. Ve bunları yaparken bunu realitede yaşar hale geldiğinizde şu küçük bebek zihniniz onları yaşadıkça öz bilinci örnek model alarak burada onun gibi yapabilme ve yaşayabilme yetilerini ve iradesini zihinsel kalıplar olarak oluşturur. Sınırsız, sonsuz bir güce sahip olduğunu içeren kodları zihninde oluşturur. O zaman onun eline verebilirsiniz. Kısaca böyle anlatayım. Evet.
Nusret Bıçakçı iyi akşamlar demiş. Küçük Heçker, ben Küçük Heçker hocam, ben Eymen, hatırladınız mı?
Eymen.
Eymen.
Ha evet evet. Çok tatlısın sen. Hacker mısın sen? Eymen bak aynı zamanda hacker da olmuş o. Çok tatlı o. Zamanı söylemişti evet.
Küçük Heçker sadece odaklan ve dikkat et diyor.
Evet evet sen süpersin. Bu arada Eymen 10 yaşlarında ama süper bir varlık. Yani oturup sohbet etseniz ağzınız açık kalır. Adam dünyayı aşmış artık zamanı mekanı falan hesaplamış. Çok doğru şeyler söylüyor. Tabii onun da sıkıntısı şu. Öğretmenleri ve büyükleri, annesi de aslında çok vizyonu açık bir insan ama bazen o da gelgitler yaşıyor. Geçen benden bir fırça yedi. Geçmişe sardı çünkü. Aslında Eymen'i dinlese ona bir sürü şey anlatacak. Eymen öğretmenlerine de bir şeyler anlatıyor.
Tabii kabul etmiyorlar. Çünkü Eymen'in söylediği şeyin matematiksel ve bilimsel olarak şu an ispatı yok. Bana anlatınca evet, yani benim sanki 3 milyon yıllık arkadaşım gibi oturup sohbet ediyoruz onunla. Evet doğru söylüyorsun deyince çocuk şaşırdı yani. Ekrandan sarılacak bana neredeyse. İlk defa beni anlayan biri çıktı dedi. Çünkü zaman ve mekanın oluşuyla ilgili bir takım şeyler anlattı. Doğru da biliyor. Ama herkes bunu bilmiyor. Neden? Kısıtlı zihniyle düşündüğü için şu an mevcut bilgilerle düşünüp hareket ettiklerine ve